Fernbus Simulator'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erfurt'tan çıkacağız. Tatil köyüne doğru bir yolculuk yapacağız. Hemen yolcularımızı kabul edip aracımıza alalım. Böyle klavyemizi birazcık ileriye doğru götürüp şuradan
Salut, es geht cool.
Ciao, Sie wollen bestimmt mein Cool.
hemen yolcuları bir kabul edelim hızlıca.
Guten Tag. Cool. Tag, ich hoffe, ich bin hier richtig sehr freundlich.
Yavaştan Felsbrun'a doğru geçmek istiyorum da.
Moin. Ciao. Tag, ich hoffe, ich bin Ciao.
O yüzden arkadaşlar biraz ortalardan başlatayım.
Hallo, das geht sehr freundlich.
Hem açarak gideyim beldeleri falan.
Salut, ich hoffe, ich ciao.
Sonraki bölümde oradan çıkarız, aşağı ineriz. Yavaş yavaş Felsbrun'a doğru gideriz.
Hallo, Sie wollen cool.
Yeni bir şehir zaten orası.
Tag, ich hoffe, ich bin Tag.
Bakarız orada nasıl olmuş.
Moment mal, das ist ja gar nicht meine Richtung.
Test edeceğiz.
Servus, fahren Sie in meine Richtung.
Şimdi şöyle MAN İNTERCİTY ile beraber yapacağız bugünkü yolculuğu.
Oh, jetzt wäre ich fast in den falschen Bus eingestiegen.
Hemen aracımıza binelim. Ön kapıyı kapatalım. 5. kameraya basıp şuradan şunu açalım. Play anonsunu da başlatalım.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und gemeinsam unser heutiges Reiseziel anschauen.
Burada herhangi bir şey yok. Air condition klimasını açalım. Klima şuradandı.
Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
18 derecelik bir şey var.
Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht.
Bunu buradan 22 dereceye alırsak şunları birazcık şöyle arttıralım.
Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und
Şöyle bunu da şöyle yaptık. Şöyle ayarladıktan sonra o zaman ufaktan yolculuğa başlayalım. Saatimizi ileri alalım. 13.52 civarında. Seferi başlatalım buradan.
Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot.
Herhalde tamamdır. Hadi o zaman gidelim.
Die Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich.
El frenimizi de indirip yolculuğa çıkalım.
Wer kostenlos surfen will, trägt sich einfach die Browser-Konferenz ein.
İNTERCİTY oyundaki en güzel otobüslerden birisi.
Unser Reisetipp fürs Internet: Schaut doch mal auf unserer Facebook-Seite vorbei.
Şehir içi bir otobüs zaten biliyorsunuz bu. En güzel otobüslerden birisi. Bu arada güzergahı göstermedim. Erfurt'tan Oberhof'a çıkacağız, tatil köyüne. Bir sonraki videoda Oberhof'tan çıkarız.
Unser Team freut sich riesig über eure Leistung.
Aşağıya doğru ineriz. Başka bir şehire gidip orada bitiririz.
Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet.
Onu da söyleyeyim. Güzel. Bayağı iyi bir otobüs olduğunu tekrardan sizlere söyleyeyim.
So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen. Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten.
Lisanslıydı. Gelmişti. Bu kadar ya. <laughs> Evet. <clears throat> Şöyle bir dönelim.
Auf flixbus.de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit. Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern.
Hop.
Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte unsere
Bunu kapatalım artık. Başımızı şişirmesin orada. En son güncellemeyle beraber biraz daha rahatladı oyun. Onu söyleyeyim. Şu an 24. güncellemesinde. Yani 1.24 olması lazım bu. Videosunu çektim miyim ben bunun? İşte yok. Daha ilk 24'ün ilk videosu bu karşınızda. Felsborn geldi işte bununla beraber. Bu güncellemeyle beraber. Ona dediğim gibi ilerleyen bölümlerde Felsborn'a gideceğiz. Ya da ben arka planda zamanım olursa oynarım. Oraya da öyle birden gitmiş oluruz. Nasıl oldu diye merak ediyorum açıkçası. O bahsettiğim yeri de hemen göstereyim arkadaşlar size haritada. Şurada yukarıda Fensburg diye bir yer eklendi. Yani Kiel vardı herhalde zaten bu haritada. Sadece Felsburg eklendi. Oraya gideriz. Bakarız orada nasıl olmuş. Test ederiz. Ben bir öyle kırmızıda geçeceğim. Duramayacağım şimdi orada.
Fernbus'ın videoları gelecek. Devam edeceğiz Fernbus'a. Seviliyor yine ETS gibi falan, bu da seviliyor. O yüzden mecburen ben bunun videosunu çekiyorum. Ki oynamaya zaten hani bir oyunumuz olsun. Devamlı ETS gitmeyelim. Araya başka simülasyonda katmak istiyorum açıkçası. Onun için Fernbus'ı araya dahil edeceğim, böyle ara ara gelecek. Güzel de olacak. Bu İNTERCİTY çok seri bir araç ya. Vallahi çok seri bir araç. Baya hemen kalkıp gidiyor, alıp gidiyor kendini, yürüyor. De yanlış nereden çıktı? İNTERCİTY biz burada test etmemiştik değil mi? İNTERCİTY yok, VDL'yi test etmiştik burada. Bu haritayla beraber VDL gelmişti. VDL'yi test etmiştik burada işte. Güzeldi. İlk bu tatil köyünün eklenmesiyle beraber VDL çıkmıştı. Onu test etmiştik. Şimdi İNTERCİTY ile aynı dağa, aynı yollara gideceğiz. Bakacağız. Bir de bununla bir test edelim. Optimizasyon sorunu vardı oranın biliyorsunuz. Optimizasyon sorunları düzeltilmiş mi? Onları kontrol edelim. Bakalım yani. Hem içerik çıkmış olsun hem muhabbet edelim. Otobüsü seven arkadaşlarımız var. Onlara da böyle bir video sunmuş olalım bu izole günlerde. Olsun ya böyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Bu araçta şey çok hoşuma gidiyor. Alcoa jant var arkadaşlar, biliyorsunuz bunun altında. Alcoa'lar çok hoşuma gidiyor. Yani tam hoşlandığımız jant ve lastik şeyi olduğu için. Güzel yani. Aracın tipi de çok güzel. Bakın MAN'ın bu aracın tipi çok güzel. Keşke oyuna MAN Lion's Coach'un yenilenmiş hali de gelse de orada da bir kalite görsek azıcık. Bir kalitelenmiş, yenilenmiş bir araç görebilsek. Tabi böyle bir planları var mıdır? İlla ki vardır. MAN lisans vermeye devam ediyor biliyorsunuz. Herkese veriyor lisansı. Yani TML'de çok rahatlıkla yeni aracın lisansını alıp yakın bir zamanda oyuna MAN'ın yeni aracı gelebilir. MAN yeni otobüsü. MAN'ın yeni otobüsü gerçekten güzel bu arada. Hani bence getirmeliler. Boş durmasın, bence gelsin ya. Hani gerekiyor bence gelmesi. Olması gereken bir DLC. 4 vites mi lan bu? 93-94 falan gidiyoruz. Güzel gidiyor ama araç akıyor şu an.
İyi ya, orayı da güzel geçmişiz ha. Kaç vites olduğunu göremedim. Göreceğim herhalde. Şurada bir bakacağım kaç vites olduğunu arabanın. 4 yazıyor orada. D1 4 yazıyor da. Ondan endişelendim. 4 vites değildir diye düşünüyorum bu otobüs. Yani otomatik 4 vites olması enteresan. Değildir ya. Ama çok iyi ya otobüs. Efsane iyi bu arada arkadaşlar. Alınması gereken DLC'lerden birisi de bu. Scania ile MAN Intercity DLC'si gerçekten çok iyi. Scania da çok güzel bu arada, evet. Efsane Scania. Ama Mercedes geldiğinde Mercedes efsane olacak hepsinden. Onu da söyleyeyim. Ha, gelecek mi? Gelecek. İlla gelecek Mercedes. Planlarında Mercedes yapmak var. Ama tabii ne zaman geleceği o belli değil. Ama illaki bir gün Mercedes rahatlıkla geleceğine inanıyorum. Geldiği gün zaten biz videosunu buradan çekmiş olacağız. Yanlış hatırlamıyorsam Citaro The Bus'la beraber gelecek de. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama illaki gelir Citaro kullanırız, Mercedes Citaro. Ya gelmesi gereken bir araç. Oy, ne fren yaptım. Dur dur dur. Citaro'nun gelmesi gerekiyor. Şehir içi bir otobüs ama İNTERCİTY kesinlikle gidecek ve körüklüsü de olacak. MAN Intercity gitmesi gerekiyor. De körüklü otobüs Aa, Mercedes'in körüklüsü geliyordu değil mi? Mercedes'in körüklü otobüsü geliyordu değil mi arkadaşlar? Ben unuttum The Bus'ı ya. The Bus'ın haberlerini okudum. The Bus'la alakalı bir şey paylaşılmadı çoktan beri. Ondan unutmuş olabilirim. Ne yapıyorsun dayı sen ya? Dayı otobüs ölüme sürdü. Deli midir nedir? Dayı bizi mi öldüreceksin? İçi de çok güzel bu arada bunun. Efsane içi var bu aracın.
Ben bir şeyler açıp kapatıyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Enteresan. Bir sürü tuş var. Ama o tuşlardan hiçbiri içi aydınlatmayı yakmadı. Hani öyle de bir durum var söz konusu oyunda. Abi bu oyunda da böyle şeyler var mıydı? Yolda böyle dumanı çıkan, kaza yapan araçlar falan var mıydı ya? İlk defa gördüm bu arada öyle bir şey. Hiç bilmiyorum. Var mıydı? Aa bak hatırlayamıyorum ciddi ciddi. Çok rahat gidiyor ya. Vallahi çok rahat gidiyor. 80'le git diyorlar. Ben 100'le falan gidiyorum.
Könnten Sie vielleicht etwas langsamer fahren?
Süremem. Daha yavaş süremem. Acelemiz var. Hanımefendi, acelemiz. Hem zamanında git hem hızlı git. Ya var mı böyle şey, yavaş git. Var mı öyle bir şey? Madem zamanında varmak istiyorsanız hızlı gideceğiz biraz. Ben o aradan geçerim dayı. Sağ ol oyun. Kamyon sen dur, ben yola bir gireyim. Sağ ol. Evet şimdi yavaştan tatil beldesine girmiş olduk. Asıl yoluna sapacağım. Evet, bir optimizasyonla alakalı bir problem yaşadık. Hemen tık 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 tık. Every time on time. Speed. Bir. Evet, büyük ihtimal arkadaşlar bu araç 4 vites. O 4 vites olduğundan çok rahat gidiyor bu o zaman. Diğerleri gibi 12 vites değil ya. O yüzden olabilir. Güzel araç ya. Vallahi güzel araç. The New Lions İNTERCİTY.
Allah az daha vuruyordum ha. İyi, optimizasyon çözülmüş. Yani o kadar da çok bir sorun değil. Case banka. Case para demek. Banka mı acaba? Evet, vurduk.
Alter, wo hast du denn deinen Führerschein gemacht?
Dostum ehliyetini nereden aldın? Kasaptan mı? Bakkal satıyordu abla bizim orada. Bakkala gittim, dedim ki bana dedim ehliyet ver dedim. Hangisinden olsun dedi. D sınıfı dedim. O da bunu çıkardı verdi bana. Hani bilmiyorum acaba. Aslında hani Omega 3, Omega 4, A, B, C, Ç, D, E, F hepsi var bende ya. Ben hepsini kullanıyorum abla. Uçak falan sürüyorum ben ya. Yani böyle havada da yapıyoruz ara sıra kaza. Güzel oluyor böylesi. Hani seviyorum ben. A2, A, B, B3, Covid-19 falan hepsini sürüyorum ben. Değil mi? Kapıyı koronavirüsü sarmış. Ben tatil köyüne adam götürüyorum. Evet. Muhteşem ya. Evet. Tabii ki de canım. Neden olmasın ki, otobüs vuracaksın. Hani vurmadan olmaz. Vurman lazım oraya. Evet. Şimdi ne kadar? 9 kilometre kalmış. 15.24. Geldik ya, bir şey yok. Tam saatimizde geldik. Anladın mı abla şimdi o neden orada bastığımı? He, anladın mı şimdi? Neden bu kadar hızlı yaptığımı? Neden bana çok hızlı gidiyorsun dediğini anladın mı şimdi? Siz zamanı da vardırmak için bunların hepsi. Ama size göre ne var?
Sen dur lan. Arabanın önüne geliyordu, gördünüz mü? Otobüsün önüne. Ne? Planlanan saatten önce mi geldik?
Überpünktlich, das ist ja kaum zu glauben.
Ne sandın la? Şöyle ben sizi bırakayım. Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz bavullarınızı. Evet, kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, vedamızı edelim. Güzel bir videoydu. Citaro ile Citaro diyorum. İNTERCİTY ile beraber yolculuğumuzu yaptık. Şimdi buradan bir sonraki bölüm çıkıp başka bir yere gideriz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun ben Metmen arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.